Yan yana, omuz omuza durduğun bir takım isimler tarafından da eleştirileceksin mesela. Bunu da biliyoruz. Bu canını mı?
Olabilir.
Yani buna hazırlıklı mısın? Bu canını yakacak.
Şöyle, bu en başından beri de böyle. Kimse benim açımdan olayları bilmiyor. Benim açımdan doğru bir görüşme, doğru bir şey. Benim açımdan. Çünkü benim adım kullanılıyor.
Hı hı.
Emin ol kim olsa bu görüşmeyi yapardı. Sen olsan sen de bir konuşalım ya. Nedir bu?
Ne oldu?
Benim haberim yok. Ne oluyor dersin. Ha, niye o kadar şey oldu, bilmem ne oldu kısmı ayrı. Fakat eleştirilebilirim. Okeyim buna. Yani ben bunu göze alarak bunu yaptım zaten.
Ben onu tekrar sormak istedim çünkü özellikle o davayı sattı mı satmadı mı yani öyle şeyler dönüyor ki buradan sonra Hah, kapamadan
Arkadaşlar ne davası? Yani benim şeyim mi var? Ölsünler.
öyle bir
Dava orada sürüyor. Ceza alırlar, beraat ederler. Ben bilmem onu. Kendileri yapmadıklarını bana söylüyor. Öyle bir şey yok.
Bu görüşmenin tekrarı olur mu Feyza? Biz sizi bir daha yan yana görür müyüz sence?
Yani sanmıyorum. Hani bu böyle bir dostluğa dönüşecek, bilmem ne olacak. Yani Sevim Hanım'la mesela konuşuyorum. Ama bu konu, bu konuşma, bu konu özelindeydi.
Hı.
Böyle kalır diye düşünüyorum. Anlaşıldı. Herkes birbirinin bir şeyle alakası olmadığını anladı. Konunun benimle alakası olmadığı anlaşıldı. Kimlerin bunu yaptıkları öğrenildi. Deliller ortaya kondu.
Yani kapatırken şunun altını o zaman şöyle çizelim. Dün bir araya gelinmesinin sebebi senin ismin kullanılarak Dilan Polat ve diğer fenomenlerden para istenmesi.
Tabii sadece o değil. Evet, haraç istenmesi.
Haraç istenmesi. Ama onun dışında fenomenler dosyasına dair bir soru geldi. Bir tane soru geldi, onu soracağım sana. Onun dışında ama fenomenler dosyası, o ilk fabrikanız var mı meselesinde bir geri adım söz konusu değil Feyza Hanım adına.
Hayır, yok. Fabrikaları yok. Dün Dilan'a da söyledim. Sizin fabrikanız yok. Yok. O da tamam diyor zaten. Okey, bir şey demiyor. Ne yapayım Pelin? Gırtlağını mı sıkayım kadının? Döveyim mi yani? Ne yapayım? Yok diyor. Tamam diyor. Okey diyor.
Yok, fabrika meselesini özellikle altını çizmek istedim.
Ha, yok yok.
Gelen soruyu okuyayım sana. Milletin, yani konuşan insanların anladığım kadarıyla bilgisini aldığınız doğru mu? X odalarında ekip kurdunuz mu? Hah, bu bir meşhur X odaları.
Ha, hayır. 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 Mesela sürekli olarak milletin bilgisini başkalarından aldığınız doğru mu? Hayır, doğru değil. Ben ne panel bilirim, ne insanların eksi ekip kurduğunuz doğru mu? Bunlar hepsi yalan. Ben bireysel olarak giriyordum. Bireysel olarak insanlar geliyordu.
Hı hı.
Biz Hep bunu söylediler. Kimse kimseyle organize olmadı. Kimse kimseyle konuşmadı. Kimse hadi şunu yapalım, bunu yapalım demedi. Bunların hepsi yalan. Ben bunları onlara söylüyorum.
Bir WhatsApp, meşhur bir WhatsApp grubu konuşuluyor.
WhatsApp grubu falan yok. WhatsApp grubu olsaydı çıkartsalardı ben de görsem. Bana ilk bunu Bahar Feyzan söyledi. Ben ilk Bahar Feyzan'dan duydum. Böyle bir WhatsApp grubu varmış.
Hı hı.
Savcı varmış. Murat Ağırel varmış. Öyle bir şey yok. Böyle bir WhatsApp grubu hiç kurulmadı. Ben savcıyı tanımıyorum, tekrar söyleyeyim. Görmedim. Sokakta görsem tanımam. Bunların hepsi dedikodu. Birisi ya da birileri manipüle etmek için sanki biz Dilan Polat suçsuzmuş, biz Dilan Polat'ı haksız yere suçluyormuş ve Dilan Polat üzerinden birilerine çökmeye, para almaya çalışıyormuşuz gibi algı yaratmak açısından bunları yaptılar.
Hı hı.
Bunlar doğru değil. Benim ne para pul işim oldu.
Bir de
Bak bu olayda kaybeden ben oldum. Susurluk hakimi demişti ki Susurluk dosyası ne mafyayı vurdu ne devleti vurdu, bir tek beni vurdu diye. Bu olay bir tek bana çarptı. Ben para kazanmadım. Başka avukatlar gitti bunların avukatlıklarını yaptı, para kazandılar. Ben hiç girmedim. Ben kimseden para almadım. Kimseden para kazanmadım. Ben sadece küfür yedim, hakaret yedim, tehdit yedim, aşağılandım. Hakkımda söylenmeyen kalmadı. Bilgilerimi aldılar, yaydılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Yapmadıkları şeyi bırakmadılar.
şöyle bir şey de gördüm. Hani sen iyi bir avukatsın, iyi para kazanan bir avukatsın, okay. Ama bu fenomenler dosyasıyla birlikte kendi reklamını çok yaptı. Ondan sonra müvekkillerinden inanılmaz para kazandı. Bu işten Feyza
Yok, doğru değil. O da doğru değil. Ben ne para kazanıyorduysam aynı oranda.
Hı hı.
Bu arada yani hani insanlar dışarıdan bakınca diyorlar ki yazmışlar bak, davalarından milyonlar alıyor. Allah'ım, Allah söyletiyor inşallah.
Evet, dolar, dolar.
İnşallah bak, inşallah davalarımdan inşallah milyonlar alırım. Yani insanlar her şeyi çok başka görüyor ve benim açımdan ben bunları paylaşmıyorum, her şeyi anlatmıyorum diye böyle şey sanıyorlar. Ben niye Dilan Polat'la reklam yapayım? Ben zaten oradaydım. Ben bugün de oradaydım. Ben Dilan Polat'a saldırarak reklam yapmaya çalışsaydım Dilan Polat'la bir araya gelip bu konuşmayı yapmazdım. Hala her şeyde ona saldırırdım. Kendi primimi, PR'ımı yapardım. Bunu yapan var. Ben konuşmuyorum. Ben hiçbir fenomenle ilgili konuşmuyorum. Lanet olsun. Bak lanet olsun fenomenlere.
Artık hiçbir şey yazmıyor.
Vallahi lanet olsun. Ben yıldım çünkü onların seveni var. O ona hakaret ediyor, o ona hakaret ediyor. Pelin, telefonu elinden bırakamıyorsun hakaretlerden.
Ben düşünemiyorum. Benim sinir katsayım ve ruh halim bunun için müsait.
İşte artık benim de sinir katsayım, ruhum kaldırmıyor. Ben o yüzden X'i kullanmıyorum. Bakmıyorum. Mesela ben yorumlara da sen okumuşsun, ben okumadım yorumları.
Okuma.
Gördüğüm birkaçına cevap verdim. Mesela yazmış bir tanesi.
Tamam tamam inandık. Ya neye inandın? Senin inanman umurumda değil ki benim. Gel benim yerimde ol.
Şarkılı, türkülü klipler de var başka mecralarda bu meseleyle alakalı. Bence bakmamakta fayda var. Yani en çok o
Yapabilirler. Bak herkes neticede orası hani bir kamuya mal olduğumuzda bir nokta var. Dilan zaten artık Dilan'ı yapabilirler. Ben şey demiyorum. Ben sadece bana hakaret küfür edenlere suç duyurusu bulunacağım. Kim benim hakkımda niye yazdı, niye çizdi diye ben bir şey yapmam. Yazabilirler. Herkesin hakkıdır konuşmak.
Şeyi de özellikle yani şunu çok önemsiyorum çünkü hani bunu çok yazmışsınız, izleyenlere de söyleyeyim.
Ama küfür hakaret edene.
Feyza Altun bir avukat olarak kendi reklamını yaptı fenomen dosyasında ve bundan sonraki davalardan çok para kazanıyor deriz. Onu özellikle soruyorum. Yani böyle bir hani şuradan bir parlayayım bundan sonra falan olmadığını bunu çok sordum.
Niye ben bununla mı parladım yani? Bununla mı vardım?
Ki ayrıca
Ben 2019'da her gün televizyondaydım seçimlerde.
Ben hatırlıyorum.
Kendisi beni tanımıyor diye, kendisi onu takip ediyor ve o vasıtayla tanıyor diye ben onunla var olmadım yani. Bugünden sonra da onunla var olmayacağım.
Evet, yok 2019'da da her gün hemen hemen televizyon.
Yani istiyorlar ki ha yani şöyle, benim zaten reklam yaptığım konusu benim meslektaşlarım arasında da ben ağzımı açsam reklam yapıyor oluyorum. O zaman benim hiçbir şey konuşmamam lazım. Ben yok olmam lazım.
<unintelligible> Bir şey soracağım. Diğer avukatlar seni pek sevmiyor olabilir mi? Yani genelde sizin mesela bizim Değil mi?
Yok sevmiyorlar doğru. Pek meslektaşlarım beni sevmiyor.
Bizim gazeteciler arasında da var böyle bir şey de o yüzden yani böyle herkes herkesi
Bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum, samimi bulmuyor olabilirler. Hakikaten reklam yaptığımı düşünüyor olabilirler. Pek çok sebebi olabilir. Ben kimseye kendimi sevdiremem. Onlara kızmıyorum. Yani ben mesela ben kendim olsam ben de kendimi sevmem. İtici bir kadınım dışarıdan çünkü. Yani böyle çok falan yapıyorum. Olabilir. Hani bir kızmıyorum, darılmıyorum. Artık sosyal medya var. Sosyal medyayı kullanmak reklam değil. Yaparlar, söylerler, söyleyebilirler. Gerçekten kimseye kızmıyorum. Ben sadece şu moddayım ya, artık beni bırakın. Ben de kendim halimde takılayım ya.
Beni bir salın.
Mesela benim yaptığım bir şey gündem olmasın yani. Ya ben Twitter'da küfür ediyorum, haber oluyor.
Onun için ama
Feyza Altun küfür etti. Ya bir ülkede herkes küfür ediyor.
telefona geçmen lazım bir süre o zaman. Bir soru daha geldi. Ben olduğu gibi okuyayım çünkü anlayamadım bunu. Okuyorum.
Hı.
Dernek üzerinden yatırım aldığınız doğru mu? Seren Serengil ile yakınlığınız davada yanınıza çekmek için mi? Evet.
Ne davası?
Soru
Dernek. Ne derneği?
Ne derneği bu? Patlıcan Kimse Derneği.
Ne derneği? Yok ben ya bir şey söyleyeceğim. Benim bir birin bak hep şeye dönüyor. Ben sürekli birilerinden para alıyorum.
Güzel.
Ne alaka, ne derneği?
Evet.
Seren Serengil'li davada kendi yanıma çekmek ne demek onu anlamadım. Ki başta Reha Muhtar'ın yanındaydı.
Seren Serengil.
Sonra Feyza Mehmet telefon kaydı çıkışı Seren Nedeni Zor hakkında. Şimdi o dosyayla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Basın yayın yasağı var.
Ha.
O konuda ben konuşamam ama şunu söyleyebilirim. Daha sonradan Bazı şeyler görüldü, doğrular ortaya çıktı diyebilirim. Ben çok yorum yapamam. Basın yayın yasağı olan bir konu o konu.
Deniz Hanım'ın ama hâlâ avukatısın, değil mi?
Tabii tabii, ben Deniz'in avukatıyım. Dosya devam ediyor. Karara çıkacak o dosya.
Bir tane daha var. Hani bu da herhâlde bu soruyu da aşağıdan yayınlayabilirsiniz çocuklar ama İmamoğlu konusunda neden girmiyor?
Bakalım.
Şimdi gelecek soru da ben önce kağıt kalemle panik atak olduğum için önceden elime
Bu patlıcan kim ya? Bu patlıcan sürekli aynı şeyleri yazıyor. Bu hep böyle beni şeye çıkarmak konusunda ama ben gayet de yazdım.
Hazır gelmiş.
Gayet de paylaşımlarım orada sabit şekilde duruyor.
Hı.
İmamoğlu'nun yanından ayrılmıyordu, ne oldu şimdi? Yani İmamoğlu sen beni kaç kere gördün de yanından ayrılmadığımı düşünüyorsun? He, bu mesela salak bu patlıcan. Bu salak. Hani yanından ayrılmıyordu. Lan kaç kere gördüm? Kaç kere yanındaydım? Nereden gördün? Benim bir şey söyleyeceğim.
Ziyarete gittin mi?
Benim bak ben cezaevine kaç kere ziyarete gittiğimi yazmam şeye.
Hı.
Yazmadım da.
Herkes gidebiliyor mu ki zaten ayrıca, hani bilmiyorum.
Avukatlar gidebiliyor. Avukatlar gidebilir. Ben artık o şeyleri bıraktım.
Hı.
Twitter kullanırdım o zaman. Twitter'a yazardım. Ben kimseyi cezaevinde ziyaret ettiğimde tweet atmak için gitmiyorum ya da paylaşım yapmak için gitmiyorum.
Ya, işte Ama bir şey söyleyeceğim. Şu da var ya, Silivri'ye geldik merhaba diye kapıdan selfie çekip <unintelligible> Hani
Tamam, yapan yapabilir. Bak yapana sözüm yok. Yapana sözüm yok. Yapan yapabilir. Ben istemiyorum.
Ya da iyimser
Ben istemiyorum. Benim profilime girsinler. Öne çıkanlarımda İmamoğlu diye kocaman şey var. Orada paylaştığım her şey var.
Instagram.
Ne istiyorlar anlamadım.
Okay, Instagram'da
Canımı mı istiyorlar? Ne yapayım? Böyle burama İmamoğlu dövmesi yaptırayım. Burama bir şey yaptırayım. Yani ne yapayım? Ne yapmamı istediklerini söylesinler. Böyle bir dünya yok. Bak ben çok bezdim hakikaten. Ben çok daraldım. Benim de psikolojim var.
Yorgunsun, yorgunsun görüyorum ben. Onun yorgun olduğunu bence şu an herkes anlıyor.
Yani yılların yılların linçleri, bak bugün de linç. Kimse olayın açısını bilmiyor. Kimse şeyi bilmiyor. Ben kendimi nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ne desen bir karşılık. Ben ne yaptım? Sosyal medyadaki yazılanları benim gerçek hayatımda varlar mı? Yoklar. Beni görebilecek mi? Görmeyecek. İstediğini düşünebilir mi? Düşünebilir. Ben istediğimle bu saatten sonra arkadaş da olurum. Kimse ilgilendirmez ya. Ben Seren'le arkadaş oldum. Seren'le hakikaten birbirimize girdik. Seren'le o bana ben ona 10 tane 15 tane karşılıklı suçlarımız vardı.
Hatırlıyorum.
Oturduk konuştuk. Aa sen ne kadar iyisin, sen ne kadar iyisin. Aslında olayın özü bu. Öyle dedi, ben sana ondan böyle dedim. Böyle dedim, bitti.
Bir ses kaydı, ses kaydından sonra Seren Hanım'ın canlı yayında çenesi kilitlendi falan. O çok çetrefilli başka bir hikâyeye dönüştü.
O bak o zamanlar da çok zor zamanlardı. Yani ikimiz açısından da zor zamanlardı. Bir sürü şey yaşandı. Geçti gitti. Geçer gider bunlar da.
Bir sorumuz daha var. Bunu tahmin etmiştim. Murat Ağırel ile küs müsünüz?
Hayır, niye küselim ya?
Patlıcan'dan yine gelmiş. Ben tabii daha kağıt kalemle bir tık önceden söylüyorum ama Murat Ağırel mü?
Patlıcan. Ne diyorsun patlıcana İlker'cim? Patlıcan şey ajan gibi ya. Ben bakın kimseyle küs değilim.
Çok yakın mıydınız siz Murat'la bu arada?
Benim
Yani böyle
Yani normal ne görüyorsanız o. Tabii ki de Murat'la biz yıllar öncesinden aynı yayın evinden kitabımız çıktı. Ben Murat'ı tanırım. Murat dürüst, şerefli, söylediği şeyi öyle bir gazeteci. Murat'ı çok severim.
Hı.
Yani ama her gün, her gün benim öyle bir hayatım yok birileriyle çok can ciğer kuzu sarması olayım. Ben evde ailemleyim yani. Ben dışarı çıkmıyorum.
Mantıklı buluyorum bu kararını şu an, hani, arkadaşın olarak. Bu soruyu da şuradan
Patlıcan başka soru sormuş mu? Sor ya, soruları sor. Hadi onları cevaplayayım. Milletin merak ettikleri şey olsun.
Patlıcan'ın sorularına cevap veriyoruz. Patlıcan ve diğerleri.
Tamam, patlıcanın meraklarını gideriyoruz.
Ya Feyza ne var biliyor musun? Böyle çok iyimser bir tarafından da şöyle bakıyorum meseleye ben. Şimdi sen gerçekten kendini bu davada ve başka davada ortaya o kadar attın ki kadın hakları savunmasında, orada burada bir hak savunucusu kimliğin var ya senin. İnsanlar ister istemez şunu da yapıyor olabilirler. Sana güveniyorlar. Bir hani bizim Uğur abinin, Uğur Dündar'ın güvenilir bir şeyi vardır bilirsin. Orada yemek yiyorsa mesela o mutfak temizdir falan gibi bir algın vardır ya. Böyle bir şeye dönüştüğün için sen zaman içinde insanlar bir meselede sen susunca rahatsız oluyorlar, korkuyorlar. Senden bir beyan bekliyor olabilirler. Çok iyimser bir taraftan söylüyorum.
Tamam bak çok bu arada böyledir de eminim. Mesela yazmışlar son kale sendin, sen de yıkıldın.
Gibi. Mesela, hah.
Tamam anlıyorum ama konu şu. Benim açımdan da ben de kandan, candan, etten, kemikten bir kadınım. Benim hani Fatih Terim diyor ya, psikolojim bozulmuş olamaz mı?
Ben de insanım.
Travma geçiriyor olamaz mıyım? Kolay değil ya benim yaşadığım şeyler. Hiç kolay değil. Yani insanlar sadece sen üzülmüyorsun, ağlamıyorsun. Bak burada da böyle böyle konuşuyorum. Yani öyle bir huyum yok zaten, üzüleyim, ağlayayım, kendimi acındırayım. Ama kolay değil. Ben her şeyde konuşamam. Ben her şeyi, bu arada her şeyde konuşamam derken fikrim var konuşmuyor değilim. Bazı konularda hakikaten fikrim yok. Mesela soruyorlar öyle mi olur? Vallahi bilmiyorum ki diyorum. Ben de bilmiyorum. Ben siyasetçi değilim.
Bilirkişi,
Aktif siyasette yokum. Benim kulis bilgilerim yok. Ben adliyeye gidiyorum, geliyorum. Bu kadar benim olayım. Yani bunu patlıcan mı yine?
Bak bir soru daha geldi. Şimdi göreceğiz. Patlıcandır herhâlde yine tabii. Kim acaba ya patlıcan? Ben de merak ediyorum ama dünkü paylaşım sonrası bunu ben yayının başında sordum Patlıcan.
Hı.
Kendisine ulaştı mı? Murat Ağırel için söylüyorum. Hah, Murat Ağırel dünkü paylaşım
Yo. Niye ulaşsın? Ne diyecek ya? Ne diyecek Murat benim babam mı, anam mı?
Görmemiş.
Hayır mı diyecek? Kızacak mı bana? Ben kendi bileceğim iş.
Valla Emrullah'a ben yolladım. Dedim ki Emrullah gördün mü? Emrullah dedi ki aa şok geçirdim nerede?
Umursamamıştır.
Hani görmemişti. Murat da görmemiş olabilir. Bir de ne diyecek? Ben mesaj attım Feyza'ya, bizzat onu söyleyeyim. Dedim ki ne yapabiliriz? Ben sana soru sormak istiyorum. Çünkü biliyordum bugün bunun çok fazla konuşulacağını, cevabınızı aldım.
Pelin şey mi sanıyorlar? Mesela beni insanlar alacaklar.
Evet.
Aa, niye yaptın mı diyecekler. Kimse bana öyle bir şey söyleyemez.
Takımı sattın gibi hani yani biz bir yola beraber çıktık.
Neyimi sattık?
Bizim davayı, takımı sattın.
Ya öyle bir takım yok. Öyle bir ekip yok.
Hah, Bunu o zaman
Herkes bireysel fikrini söyledi. Bitti gitti. Öyle bir ekip, takım, WhatsApp grupları, oluşumlar, işte birine böyle bir şey yoktu ki zaten. Hiçbir zaman yoktu.
Bu insanların anlamakta zorlandığı bir şey olabilir. Yani hani aynı şekilde mesela diyelim ki Engin Polat.
Tabii onlar da o algıyı çok yaptılar. Bunlar bir ekip, bunlar bize şunu yapacak, bunlar bunu yapacak. Birileri de isim kullanıyor arada. Değil mi İlker? Doğru muyum?
Yani
Senin yorumun bu konuda? Hani öyle bir ekip yoktu zaten.
mesela Murat
Yani biz mesela şöyle bir şey yapmıyorduk.
Hah.
Hadi bir araya gelelim.
Evet.
Al defter kalemi. Sen onu söyle, ben bunu söyle. Böyle bir şey yoktu zaten. Herkes kendi bireysel fikrini söylüyordu. Hala aynı şeyleri söylüyorum. Ve birileri bizim isimlerimizi kullanarak, benim ismimi en azından kendi adıma konuşup başkalarının adına konuşmam.
Yani bir hep beraber
Ama aynı şeyi Emrullah'a dediler ya, Emrullah bir gün bir duruşmada şöyle gülümsedi diye adama demediklerini bırakmadılar. İstiyorlar ki böyle bol.
Ben röportaj yaptım. Kanalda bulabilirsiniz. Yani bundan 2 ay önce falan girdi o bölüm. Ben Emrullah'la röportaj yaptığımda sordum. Bu dedim niye gülüyorsun mahkemede bu kadar? Herkes laf etti. O da bana fotoğrafın arkasında yaşananları anlattı mesela. Girin dinleyin. Orada da Emrullah kendini anlatıyor. Gülümsemenin neden olduğunu oradan bakabilirsiniz.
Ama düşünsene, insan kendisini neden gülümsüyor diye açıklamak zorunda kalıyor.
Bir kaldı. Yani gerçekten kaldı. Ben çünkü
Bana da söyledi, bana da anlattı. Biri dedi espri yaptı orada dedi, anlık bir şey, onu çekmişler dedi.
Evet, bir de çatla pat
Yani hayat böyle bir şey değil. Hayat böyle bir şey değil.
şey demişler hatta.
Bir şey söyleyeceğim ya, insanlar 30 yıllık 40 yıllık kocasından boşanıyor. Boşandığı kocasıyla geri barışıyor ya.
Ben romantik buluyorum bu bölümü, sakın girme. Patlıcan'ın bir sorusu daha var. Verebiliyor muyuz?
Hadi patlıcanı mutlu ediyoruz bugün.
Okuyayım. Kim ayol bu? O giriyor mu, okuyayım mı?
Ne yazmış?
Benim önümde ben bir şey olduğum için bir de yazıyorum, buradan alıyorum. Demiş ki, yanlışsam düzeltirsiniz Sayın Patlıcan. Ailesinin fotoğrafını paylaştığınız mağdur olan insanlar ne yapacak? Hah, hadi aynı anda geldi. Bu aha, okuyorsun.
Kim ailesinin fotoğrafını paylaştı mağdur musun? Kim onlar?
Zararları nasıl giderilecek? Kimin ailesinin fotoğrafı Feyza?
Kimin kim? Kimin ailesi?
Patlıcan biraz daha açıklayıcı olursa.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim söylediğim şeyde bir şey değişmedi ki. Zararlarınız ne zararı? Açsınlar, dava açsınlar. Ne zararları varsa istesinler. Yani pardon da. Pardon bir saniye. Bak ben şimdi söyledim. Söylemezsem olmaz ekibine dahil olacağını söyleniyor. Doğru mu? Bak ilk defa duyuyorum.
Gerçekten imkansıza yakın. Ben bir gün gittim konuk sunucu olarak zaten sersemlemiştim.
Ya bence patlıcan trollüyor ya şu an. Ama bak işte Pelin, bu kadar alakasız şeyler benimle ilgili yazılıyor ve söyleniyor. Hakkınızda soruşturma açıldığı için şu an Dilanlar ile barıştığını söylüyor. Hakkımda Dilan'la ilgili bir soruşturma yok.
Bu önemli yalnız bak. Hakikaten bu ilgili bir soruşturma yok.
Yok, bir soruşturma yok. Bir soruşturma yok.
Barışmanın sebebi
Aksine benim şikayetlerim vardı. Ben zaten onları şey yapmıştım, halletmiştim.
Ne
Yani benim hakkımda bir soruşturma yok.
Geri mi Peki sen şikayetlerini geri çektin mi?
Çektim, çektim. İftira, tehdit bunlar vardı. Çünkü o zaman çok kötü durumdaydı. O zaman bu arada bir yıl falan oluyor bunlar. Ya ben çünkü ben dedim ki benden uzak dursunlar. Ben uğraşmak istemiyorum. Ben ismini duyunca tüylerim diken diken oluyordu. Çünkü ben de zor şeyler yaşadım.
Polatgiller lafını sen buldun. Polatgiller cümlesini. Dün var, bunu ben soruyorum. Yani dün konuşulurken bu kelime, yani bu konuşuldu mu ya?
Yok. Ya bir şey söyleyeceğim. Öyle bir konuşma değildi. Sen onu dedin, bunu yani böyle bir şey değildi. Onu sadece söyle, çok ağlattın beni dedi. Yani hani çok ağladım dedi. Ya ben de dinledim. O kadarını söylemeye bence o normaldi ama daha çok dediğim gibi konuşmanın gündemi benim adımın kullanılarak istenilen şeyler.
Yani dün de zaten
Ben çok şokla dinledim her şeyi. <chuckles>
Ve de görmüşsün, onu bir daha söyleyelim. Kanıt da görmüşsün, duymuşsun.
Tabii tabii tabii. Ve tekrar söylüyorum. Sadece Dilan Polat'ın söylemesiyle olan bir şey değil. Ondan önce ayrı 2-3 fenomenden bana gelen ispatlarıyla, delilleriyle şeyler vardı. Zaten hep konuşuluyordu. Bak ben hep konuşuluyordu. Ben de diyordum ki benimle alakası yok. Ben hiç ciddiye almadım zaten bu meseleyi. Ama en sonunda delillerle, o şeylerle ona da gittiğini görünce yok olmaz. Olmaz.
Bundan dolayı bu olay yaşanmış. Hani Patlıcan da izliyorsa ben de bir kez daha açıklayayım. Yani burada bir barışma, bir böyle sunucu söylemezsem olmaza falan kadın sunucu olmayacak yani.
Ha bu ben niye söylemezsem olmaza gideyim? Benim televizyonla işim yok. Ben zaten avukatım ya. Ben televizyona çıkmıyorum. Bak bayağıdır ben röportaj da yapmıyordum. Şimdi bu mesele olunca yani hakikaten de kendime anlatmak istedim.
Evet ya.
Çok sıkıldım, daraldım çünkü. Ben çok bunalıyorum.
Peki ne yapacaksın?
Ben artık
Hah. Yok artık yani çok.
ya trollüyor, trollüyor şu anda. Tatile gideriz aşkım, tatile gideceğiz.
<unintelligible>
Evet, Ibiza'ya İlker yazmış ki Sevim Alan, Dilan Polat, Feyza Altun tatile gidecekmiş, doğru mu?
Ibiza'ya gidemez.
Şimdi bavulları yapıyoruz, yola çıkıyoruz. Bir tane de oradan böyle elimizde kokteyller, fotoğraf koyarız.
Ibiza olmaz ama Yesmar şarkısı eşliğinde üçünüzün ya da senin Dilan'la daha çok, yani Sevim Hanım galiba Yesmar şarkısında çok yoktu ama Yesmar'da bir dans videosu görebiliriz falan. Evet.
Ben söyleyeceklerimi ne söylediysem yüzlerine de söyledim. Onlar da bana söylediler. Bunlar konuşuldu. Yanlışlar, ekranlara tükürmek.
Hah. Kahve içmek altından kahve.
Hepsi konuşuldu. Hepsi konuşuldu. Ah, hak veriyor. Zaten yapmıyorum diyor. Hak veriyor. Güzeldi de normal, insanca o yanlış anlaşılmaların, bu tehditlerin, işte bilmem nelerin ortaya konduğu bir şeydi. Saklayacağım, utanacağım, ama diyeceğim bir şey yok.
Öyle olsa bu görüşmeyi yapmazdım. Ki daha önce yapmadım.
Hı hı.
Çok haber geldi gitti. Daha önce görüşmedim.
Bunu söyle.
Çok haber geldi gitti.
Talep Görüş
Tabii ki de. Çok oldu.
Hı hı.
Görüşmedim. Hatta şu da vardı. Onlar bana para teklif etmişlerdi. Aradaki insanlar hani para verelim konuşmasın.
Ne parası? Sus.
Ben bunu da sordum. Bana para teklif ettiniz. Onlar dediler ki biz sana para teklif etmedik. Aradaki Pelin, aradaki aracıların hepsinin bir para meselesi var. Herkeste bir para meselesi var. Ya düşün, senle biz kavga ediyoruz.
Kaç para?
Seni biri arıyor, diyor ki Feyza para işte para para.
Kaç para teklif Kaç para?
Benim haberim yok. Bak bana avukatım ne dedi biliyor musun meslektaşım? Abla dedi 50 milyon vermişler kabul etmemişsin.
Yuh! Ya gerçekten bu
Vallahi, vallahi.
ya. Ya bu
Ya bu da böyle konuşuluyor. Bak herkese söylüyorum. Ne para aldım, ne para verildi, ne para zikredildi. Para yok, parayı unutsunlar ya. Herkesin aklında fikri para. Doğru mu hayatım? 50 milyonu ha? 50 milyonu kim kaybetmiş ben bulmuşum.
Ama arada birileri birkaç milyon bulmuş gibi gözüküyor bu anlattıklarından yola
Ben evet öyle gözüküyor. O yüzden de bu arada gelenler gidenler de böyle katakulli yaptığı için bunların hepsi ortadan kalktı şu anda.
Şimdi yarın suç duyurusunda bulunuyor.
Benim hakkımda da kimse konuşmasın. Kimse yok öyle yaptı.
Hı.
Böyle para sen nelere kadirsin. Arkadaşım ben siz değilim. Parayla beni satın alamazsın. Beni doğrulukla, dürüstlükle alırsın. Beni güzellikle alırsın. Beni muhabbetle alırsın. Bana insanca, dürüst olarak alırsın. Benim parayla işim yok.
Peki son
Olsaydı ben en başında giderdim. Fenomenlerin avukatlığını ben yapardım. Derdim ki de kardeşim bunlar benim avukat.
O örnek de örneklerde var.
Herkesten para alırdım.
Yani ben X odasında konuş
Hayır bir de bir şey söyleyeceğim. Benim resmi bunu yapabilecek bir title'ım var. Ben avukatım. Ben şimdi avukatım. Ben Pelin Çini'nin avukatıyım. Ben Pelin şöyleyim, böyleyim. Kim karışacak? Niye avukatı mısın diyecek. Diyemezler ki.
O yüzden sordum, hani yarın öbür gün Dilan Hanım avukatım ol dese evet der misin? Çünkü günün sonunda bu senin işin diye sordum.
Ya canım onun zaten avukatı var. Onun da benden öyle bir isteği yok. Onun da benimle ilgili öyle bir şeyi yok.
Hâlâ Hüseyin Bey değil inşallah avukatı, şiir okuyor diyorsun.
Bilmiyorum. Sevinç Hanım, Sevinç Hanım vardı dün.
Evet.
Sevinç Hanım'la konuştuk. Hüseyin Bey'i bilmiyorum. Bir fikrim yok. Beni de ilgilendirmiyor.
Bunu da soracaklar çünkü.
Ben aylardır söylüyorum. Dosya hakimin önünde. Oradan karar çıkar.
Hı hı.
Masak raporu çıkar. Kozmetik meselesi ayrı.
Çıkmadı hâlâ ya.
Bilmiyorum ben çıktı galiba. Ben okumadım. Ben ilgilenmiyorum. Bak ben uzun zamandır ilgilenmiyorum. Bana kimse demesin.
Bir şey soracağım Feyza, bu kadar başından beri hani bunun ortaya çıkması için yırtındın, gerçekten uğraştın ve yani hiç takip etmiyor olman, hani hiç merak, mesela ben merak ediyorum ulan MASAK raporu çıktı mı diye. Sen gerçekten bütün merakını bu olayın
Ama sen benim yaşadıklarımı yaşamıyorsun. Sana gına gelmedi.
Doğru, doğru.
Bana gına geldi.
Sen çok yıpratıldın.
Ben gördüğüm herkesin bana bunu sormasından, mesaj kutumun onun şeyleriyle dolu olmasından baydım.
Hımm. Bu şey gibi Emrullah
Yani artık insanlar bana bir şey söylemesin.
Bu hani Emrullah'ı görünce "Merhaba Masak Bey." diyorlar mesela. Bazen ben bir iki kez yanındayken şahit oldum. Onu MASAK'ın kendisi zannediyorlar mesela vücut olarak. "Merhaba
Ya hayatım, bu masa millet öğrendi, boşanma davalarında bile diyor ki MASAK'tan rapor gelsin. Ya MASAK senin kıytırık boşanma davanı ne yapsın? Bana diyor ki MASAK'a şikayet edelim kocamı, karımı.
Ya
Evet, ben niye edeyim?
Yani bu MASAK olgusunu bu fenomenlerle beraber biraz siz soktunuz. Hani ben Emrullah
İnsanlar masa evet öğrendi. MASAK nedir onu öğrenmiş oldu.
Öğrendi.
Neyse Pelin'cim, toparlamak gerekirse benim açımdan olaylar böyle. Teşekkür ederim konuşma fırsatı verdiğin için. Çok uzun zamandır ilk defa içimi döktüm. Çok bunalmış ve daralmış durumdayım. Benim yargılanmam, benim zan altında kalmam, benim için insanların söylediğinden, hakaretinden daha önemli. Sürçülisan ettiysem affola. Umarım anlaşılabilmişimdir. İnsanların bana kızgınlıklarını da anlıyorum. Kızgın değilim. Hakaret edenler hariç olmak üzere. Onu da anlıyorum.
Hı hı.
Anlamaya çalışıyorum kendimce tabii ki de. Fakat benim açımdan hayatta kimseye karşı böyle bitmez bilmez, bitmek bilmez bir nefret, kin. Ben kindar bir insan zaten değilim. Benim parayla işim yok. Ben mesleğimden kazanıyorum kazanacağımı.
Hı hı.
Kimse bana para vermedi. Kimseden para almadım.
Hı.
Hiçbir WhatsApp grubunda olmadım. Kimseyle organize olmadım. Kendim bireysel fikrimi söyledim. Doğru muyum? İlker, var mı başka ekleyeceğim bir şey? Kimseyle organize olmadım. Kimseye şöyle de yapmıyorum. Birisine takıp ben buna kafayı takayım da biraz saplantılı şekilde bunun başını yakayım diye bir huyum yok. Uzun zamandır da herkes farkındadır. Elimi, eteğimi, ayağımı çektim.
Evet.
Çok mutluyum. Benim ailem böyle olmasını istiyor. Benim çocuğum dahi rahatsız oluyor. Benim eşim, benim kocam, benim biricik sevgilim rahatsız oluyor. Artık eskiden dinlemiyordum. Şimdi dinlemek istiyorum.
Dinlemeye karar verdin.
Huzurumu kaçırmak istemiyorum. O nedenle kimse bana bilensin, beni kötü bilsin, beni haraççı, beni rüşvetçi bilsin de istemiyorum. Bu doğru değil. Bir şey olur, bak ben doğruyu söyleyen bir insanım. Bir şey olursa bana sorarlarsa doğrusunu da söylerim sana anlattığım gibi.
Hı hı.
Dilan Polat için de dün bana sarıldı. Ben de onu böyle aldım kolumun altına.
Evet, gördüm.
Çünkü benim lügatımda bu kadar benden bir şey isteyen, bu kadar bana şey gösteren bir insanı vurmak yoktur. Cezaevine girdiğinden beri, çünkü ben o zaman konuşmaya kestim çünkü bana cevap veremez. O cezaevinde. Ben atıp tutamam. Gazeteciler haberlerini yapar.
Haberlere kamuoyu duyar yani. O nedenle de herkesin hakkında hayırlısı olsun. Başka söyleyeceğim bir şey yok Pelin'cim. Ben ailemle ilgilenmek istiyorum. Herkese de iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, bu kadar açık, her şeye cevap verdiğin için. Benim de
Teşekkür ederim. Tekrardan özetliyorum. Tekrardan bir şey söylemek istiyorum. Belki burasını keseriz sonra koyarız. Benim adıma para isteyen, benim adıma birilerinden haraç, rüşvet değil de haraç, para, o, bu. Benim kimseyle alakam yok. Ben kimseyle organize değilim. Hiç bunlar doğru değil. Kimse inanmasın lütfen.
Buradan altını tekrar çizdik. Burayı zaten ben keseceğiz, biçeceğiz ve paylaşacağız her yerde. Ben çok teşekkür ederim konuk olduğun için bana.
Ben teşekkür ederim Pelin'cim vakit ayırdığın için.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Mutluluklar diliyorum. Bilemedik ama mutluluklar diliyorum. Ben çok romantik.
Teşekkür ederim. Her şey güzel olsun. Her şey çok güzel de olacak. Dediğim gibi birazcık benim etten kemikten bir insan olduğumu birazcık bilsinler. O kadar hayatım kolay bir hayat değil. Zorlu zaten, stresli. Yani birazcık da ben onlardan anlayış istiyorum.
Çok teşekkür ederim tekrar samimiyetin için. İzleyenlere, dinleyenlere de şunu söyleyeceğim. Yorumlarınızın başımla beraber çok saygı duyuyorum. Hakaret etmediğiniz sürece her türlü soruya, mesaja, yoruma da açığız. Teşekkür ederim herkese vakit ayırdığınız için. Öpüyorum sizi.
Görüşmek üzere Pelin'cim. Hoşça kal, iyi pazarlar.
Pazarlar.